Ben çok geride başladım, kafamı sikeyim ya.
Tamam gel araba oradan baş.
Cepheye kadar yürüyeceğim şimdi.
Oradan başlıyoruz zaten. Arabam var. Gel ne cephesi amına gel.
Beyler beni almaya gelsenize.
Al beni al. Al beni al.
Beni almaya gel.
Oo.
Gel gel gel.
Ahmet araba çalmış.
Uzaksın
Gel Onur, Onur gel Onur.
Uçak var lan. Canim yoldayım canim.
Nerede yoldasın ama samanlığın içinde yürüyor.
<laughs> Yoldayım canım. Yoldayım canım diyor. <laughs> Ah ah. Bugünleri de mi görecektik be?
Ananı sikeyim dur dur. <laughs>
Nasıl açıktan aldım ama? Aa, öptüm ya.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha? Nerede dayı? İşte tam şurada.
Ne yapıyorsun kanka?
Ne?
Siz ne yapıyorsunuz amına?
Ne yaptın? Ne yaptın lan?
<laughs> Öptüm seni.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Yok.
Kanka bendeki hani bak. Bir dakika yapacağım.
Ya uçak uçak üstünüzde uçak var.
Oğlum savaş bitti, yürü amına koyayım.
Üstünüzde uçak var.
<laughs>
Öptüm bir daha.
60 at. 360 at.
Yere.
Atla atla atla.
Dur dur dur.
Onur gel yere.
Memir dur. Memir dur. Memir dur.
Drift atıyorum.
Memir dur.
Evet.
Dur dur dur. Onur bin. Onur bin arabaya.
Ananı sikeyim ölüyorum.
Onur arabaya bin.
Öldüm.
Memir sen de bin. Ya abi.
Öldüm amına koyayım.
Havada uçak var.
Ya nerede uçak? Amına koyayım. Bu uçak bir şey yapmaz ki.
Aa! Aa!
Bombalıyor.
Ha, adam havadan atlıyor.
Beyler şehitim.
Adam atladı ama bu paraşütle atladı. <laughs>
Nerede? Bu orası nasıl amına koyayım?
Herif atladı amına koyayım.
Aman <laughs> öldü adam. Havada öldü moruk.
Memir arkana bak.
Araba gitti canim.
Ah siktir.
Bu ne amına koyayım?
<laughs> Uçak.
Sikeyim.
Amına koyayım, herif hükümetin de attığı silaha bak, bu silah bende olsa.
Eee?
Tek başıma fethederim burayı.
Siktir lan bok.
Asshole.
Be siktir la o.
Pardon Ahmet.
Ben niye kullanıyorum amına?
<laughs>
Bir daha öptüm. Bir daha öptüm.